Bağlayamışsınız bunu Halil İbrahim. Nereye bağlayamışsın?
Hadi.
Yok canım, nereye kaçacak, nereye kaçacak? Burayı başı terk edip gidecek mi buraya? Kötü adam, şunu al eline ha.
Hadi.
Git başla.
Hadi başla git.
Yürü sen yürü, dama yürü.
Dama bir götüreceğiz.
Dama koyacağız bunu yine.
Evet. Durmadan tutamayız. Çok uğraştır. Hani ha, evet.
Ben bağlayacağım yemden bu da.
He?
Bağlayacağım.
Bağla yine gitmez bu.
Arkadaşlar birkaç tane hayvan sattık. Dural Aga birazını götürdü.
Enver bak, danayı güzelce arabamıza bindiriverirsen götürürüz.
Evet, hayırlısıyla.
Yoksa biz danayı götürmeyiz.
Vallahi öyle. Yapacak bir şey yok.
Ne iyiymiş bu cambazlık ya.
Tabii canım.
Binerse götürürüz diyor.
Ama
Enver Çavuş. Hem büyüt, doğurt, büyüt, besle.
Evet.
Ondan sonra bir de arabaya bindirme.
Bindirmezseniz götüremeyiz.
Bindirmezsen götürme.
Götüremeyiz.
Böyle ne var? Hepsini yetiştiren, yapan biziz, parayı kazanan cambazlar.
Yani.
Ne, parayı verdik.
Böyle bir dünya. Ya verdin de yani.
Konu o değil.
Ya konu o değil.
Şu halimi bir çağıram da halimi bindiriversin la. Halimi bir çağır be. Boynuzlu ineği verdiğim sıra borçlanmıyorum. Borçlanıyorum. İşine öyle geliyor işte. Biraz sopa alın hadi elinize.
Değil mi? Sopa almayın bakalım ya.
Ya öyle gelsen dana gelir mi? Sen burada dakma diyorum ben bunu. Burada dakma, orada dakacağız. Burada daktık mı gitmez. Burada yemle gidecek.
Ana zır boşta.
Evet.
Kaçırırız öyle ya.
Yok canım, nereye kaçacak, nereye kaçacak? Burayı başı terk edip gidecek mi buraya?
E şimdi bağlayamayacağız mı bunu?
Ya.
Terk edip gidecek burayı.
Ya hadi bağla, bağla, bağla. Hadi bağla.
Sürükleyen bizi.
Hadi bağla, bağla. Nereye?
He.
Nasıl?
Kaçarsa ipten tutarız olmasa diyor.
Bağlayan mı?
Bağla bağla. Boynuzlarından bağla.
Aha burada bağlanır ya.
Ya
Abi bunu öyle yağmı yedin de.
Hadi Ali'den bağla.
Sen onu öyle yağmı yedin iyi denme.
Hadi tamam bir götürem de.
Hakikaten biz bunu ben kovalayayım çıksın bir hoplasın zıplasın. Tutamayız mı?
İşte Ali Kangur ipi taktı ya sen.
Değil mi? Değil mi? Evet. Ha.
Danayı Halil İbrahim abi aldı.
Abi planımız ne? Açıyorum buraya.
He aç.
İnekleri Dural abim aldı. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Sağ ol, sağ ol. Enver Çavuş. Ama bir güzelce bir bindirsek.
Bindiririz ya inşallah.
Hadi aç.
Bu açma dedi. Sordum bak. Bir daha soruyorum.
Aç, aç, aç.
Halil İbrahim açma dedi.
Halil İbrahim diye kapağı açıp da belki direkt kamyona bindirebiliriz diye.
Bak bilmiyorum işte. Ne dersin onu yapacağım.
Ha!
Şuna bak, yem bir tane koması hemen saldırıyor yeme.
Bir de yem var ya ona.
Vay vay.
Halde sığlar çıkmasın hiç.
Ben kapıyı açacağım da.
Dur ben örteyim hadi. Sen yemden yemden.
Sen al, sen yürü al. Al sen şunu. Al sopayı ben gel.
Nerelerdesin?
Tamam.
Şurada
Şunu al sopayı vermesin abi.
Dural Aga gel.
Dur ben sopayı alayım.
Nerede?
Dur ben sopayı alayım. Dur yani.
Mihal gaz. Ne hayvan çeken hayır ola. Ha Mihal gazdan.
Köpeği oluyor lan.
Ha.
Korumayı korumalığını yapacak ya.
Ha. Ha geldik ya danayı bir bindirsek.
İşte bekçisi.
Ali abi.
Var. Ha biner. Kaçtı ha. De dışarılara kaçtı işte dana.
Köpek gel gel gel.
Gel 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 gel. Takıldı o sanki oralara dolandı zaten. Gel. Gel gel gel. Gel. Şimdi sen yürü şu yana doğru.
Ben seni sakın bak.
He?
Fena geliyor.
Gel.
Gel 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 gel.
Sen şunu kaçan sen sana gelmez estağfurullah lan. Gel sana yeme bir gelsin ha. Karşıya geç sen de.
Gel gel gel.
Karşıya geç hadi biraz.
Ya kapak inmedi mi Halil İbrahim Aga?
İndi indi. Gel bu.
İnmemiş baksana.
Hadi.
Ve yürü sen yürü dama yürü.
Lan bu.
Sen ne kaçacaksın sen?
Ya hakikat ya.
Ama yürüsene arkandan gelecek işte hayvan. Tamam işte. Lan. Kim yaptı senin yapın.
Karşıya geçen.
Korkuyor korkuyor. Korktun mu hiç yapamazsın, başaramazsın bir şeyi ya. Ha tamam olay bu.
Ya dayı sen kapıyı kapatsana.
Kapatmaya gerek bağlandı tamam olay bitti.
Bağlamadı la.
Ya bağlandı la tamam.
Bağlam.
Sen onu var ya iyi şakırda salla korkmasan arabaya binerdi o hayvan ya.
Değil mi?
Ha. <laughs> Karşıda da buradan şakırda diyor.
Ha korkuyor la.
Ya iyi de.
Danadan kendisinin için korkuyor.
Ne sen kendi malından korkan mı lan?
Ya korktum yok benim hiç. Gidiyoruz işte.
E tamam sen oradan ne tikilin sen? Bak buraya gelseydin buraya binerdi o hayvan.
Ben dedim ya bindiren mi diye. Kapak inmemiş dedim.
Hadi oğlum hadi geri gel.
Ne ile gerek yok.
He?
Yok yok gelsin geri geri gelsin.
Öyle, öyle iyi la.
Halil İbrahim abi.
Ha.
Kilogram koydun mu?
Vallahi.
Canlı.
Vallahi canlı. 600 kilo gelir mi bilmem.
600.
Ha, gelmez, yani gelmeyebilir abi.
Gelir gelir.
Başı kapamasın bak.
Sen gözünü kapat hadi biraz.
Tamam sen niçin kanalım?
Sen gözünü kapattın mı da o zinciri rahat atarsın sen.
Onun kanalında var ya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dur, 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 dur.
Ali çek yavaş yavaş çek. Çek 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 çek. Ali çek.
Bu de oraya takılıyor.
Çek Ali sen çek. Sen çek. Sen çek.
Bağırma, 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 bağırma. Hadi asıl.
Ya geç.
Burada durayım.
Gel. Gel. Gel.
O buradan şey yapsa vursa.
Bu yandan asılmayacaksın. Olmalı. Asıl Ali.
Araya girin girin.
Sadullah sen git oraya Ali'nin yanına bir git.
Ya buna yönlendirmekten sonra olmaz ya.
Olur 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 olur.
Yok o. Abi orada Ali'nin aklına gelemedi bence.
Evet evet.
Abi uyandı aynı.
Sen şu yanda bir aslan bak. Bak şu ipi bu yanına bir aslan gel gel.
Şeye kim basıyor?
Dur bak ya Ali la.
Dur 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 dur. Dur hafiften koyuyor. Ha.
Koy bak.
Sen la ipi sen de asılsana.
Tamam çek çek.
Dur.
Hadi biraz sen orada asılsan.
Asıl asıl.
Ya asıldan onu bir yere bakma ama.
Şunu.
Aklından gelemiyorum abi. Aklından gelmiyor abi.
Ya Enver şu şeye basın biriniz ya.
Ya Enver şuradan baslamıyor da Enver hiç çok.
Sen bırak şu çekimi bir ya.
Taktım hadi.
Hadi hadi hadi.
Çek.
Dur anasını.
Dur. Geri koyma.
Dur geri çıkar.
Abi şu yer değiştir Halil İbrahim.
Tamam geri çıkar. He.
Serayı dağıtacak. Yer değiştir şu öbür ipi.
Ya abi o tarafa doğru gidiyor ha.
Zincirden çekem ya.
Hadi bırak. Şu ipi şu yanda sallandır ya.
Abi o zaman aklına gelemeyiz ki.
Abi bağlasana sen yanına ipi.
Ya arkadaş şu çadırın içinden sallandır şuradan, siz hiç mi iş bilmezsiniz ya? Ya vay hayret bir şeysiniz de. Ben burada tırı deyip duruyorum.
Al.
Ya Halil İbrahim hakikat siz hep elinizin ucundan iş yapıyorsunuz ya.
Ha çek.
Fazla geldim hadi hemen.
Hadi çek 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 çek. Koy koy.
Şeye bas.
Çek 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 çek.
Çek.
Tamam. Hadi çek sen koyma.
Sen çekmiş sen fazla çekiyor.
Tamam mı?
Tamam. Çek çek ipi iyice bir çek. Ha şimdi zinciri bir daha. Gerdirdiniz mi?
Geldik lan Dural
Dur oğlum.
He? Hadi hadi asıl.
Hadi oğlum.
Hadi. Hadi hadi gel.
Geç bakalım.
Çekemez gayrı.
Vay ya.
Alışkın çünkü vurma abi.
He?
Vurma alışkın. Vuruyor yani.
E ineği nasıl geçeceğiz oraya?
Ya inekten beraber geçersin.
Ya şöyle sıralayıversak olmaz mı tam inekleri?
He?
İneğin birini önüne atmamız lazım abi.
Birini önüne atacağız ya. Hepsini bunu.
İnek girmiş götüne kaldır bakalım be.
Arkadaşlar bu yıkadığımız inek.
İllahi sor.
Hay!
Bas şu şeye. Biriniz basın bir dakika.
Bas.
Biriniz basın, biriniz go.
Bas. Hadi.
Geç.
Hadi. Hadi.
Geç.
Nerede Ali tabanca?
Ya burada tabanca.
Hadi.
Yok tabanca olmaz bu ya.
Olmaz mı? Hadi, hadi kızım, hadi maşallah.
Hadi.
Hadi maşallah.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Oldu. Hadi.
Haydi.
Hadi kızım.
Haydi.
Ah.
Hadi kızım be.
Şimdi tabanca lazım.
Tabanca hadi bakalım. Hadi.
Hadi kızım.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Asıl.
Hı.
Asıl. Asıl. Asıl.
Hadi kızım.
Asıl.
Hadi.
Asıl.
Hadi.
Geç.
Nereye?
Haydi.
Geç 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 geç. Hay maşallah. Hadi. Haydi.
Eyvah, bak kopartırdı. He? Bak vallahi bana kopartırdı sandım ya.
Ben de korkma la.
Yok abi. Akla gelemeyiz.
Tamam götür abi.
Kuyruğunu kır baba. Kuyruğunu kır bak. Sana kuyruğunu kır. Kır kuyruğunu. Kır bak. Şunu bir al.
İneği yanına ha ha şimdi. Ha, hadi.
Ha, ha. Yürü yürü yürü.
Heh, bu adam.
Hadi yürü. Hey, hadi kızım.
Bu adam.
Hadi kızım.
Bırak sen bırak bırak.
Ya tana uzun olmuş herif ya.
Öyle bağlandı abi önce.
Hı.
Önce o kadar bağlıyor.
Bir bağlansan. Tamam.
Ha, al.
Ben çok uzağa bağlıyorum.
Dur kalsın, ben bunlardan korkarım ya.
Gidiyor ey.
Hey, hey, dur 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 sen.
Korkma lan.
Yürü, yürü.
Dur, dur. Lan!
Maşallah tana inek o kadar büyük, bak tana ondan büyükmüştür ha.
Dur, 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 dur.
Dur kızım, bir şey yok.
Geç. Geç. Yürü. Yürü.
Yürü. Ne yürü sen iş yapacaksın amına işi.
Şu girsin mi bir ya?
Geç geç geç.
Yürü. Yürü işi. Oturalım kesen eklem sana geçti.
Kesemek eklem.
Keser bir eklem.
İste kes, iste ekle.
Eklenecek gibi değil, eklem.
Ekleme de var mı?
Dur, dur, dur kızım.
Yok yaparız abi eklemi.
Al, sizin elinize geçti.
Biliyorum.
Yok yok şimdi.
Şuraya basın biriniz ya.
Oraya
Bas, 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 bas.
basalım.
Heh.
Hadi.
Hadi.
Yürü, yürü. Yürü. Hadi kızım.
Hadi şey şok.
Çok.
Çok burada ya.
Hadi.
Hadi kızım.
Geç.
Hı.
Geç kızım. At kızım.
Hadi kızım be.
At kızım. Hadi
Hadi.
Hadi.
şöyle yürü.
Hadi.
Hadi. Haydi. Hadi.
Hadi kızım be.
Hadi. Allah Allah, bunun feri yok gibi pek be.
Abi nereye gidelim ya?
He?
Neyi yok ki?
<laughs> Pek feri yok gibi Allah bunun. Arabaya zor çıkıyor bu ya.
Sertlikten duramıyor ya. Yumurta gibi olunca böyle.
<laughs> Ondan mı ya?
Sert olunca hayvan.
Yerde feri.
Patinaj yaptı.
Ya çok sert.
Buzağı çıkacak baba.
Debriyajı aynı birden kaldırı gibi.
Bak.
Buzağları ne yapacağız abi?
Buzağları koyacağız şuraya.
Ne yapacak herhalde bunları ya?
Hadi getir.
Bunları bağlamadan şey yapmadan.
O kulağından tut çeker.
Vay dur Allah, hadi bakalım.
<laughs> Kullan.
Dur Enver araya girmiş, buraya gelecek şey. Ne ya dur Allah.
Abi tek benim başlık abi ya.
He?
Hadi tut bakalım kulağından nasıl tutacaksın? Hay vay.
Biri bu değil mi?
Yok yok başlık bağlan olmaz öyle.
He?
Biri bu değil mi?
Ha? Biri ne yapacak bu?
He?
Tamam ölmeyecek mi?
Yok yok. Biri de şu.
Ha almadım hadi. Yok, tut bakalım kulağından. Vay vay vay.
Ne başlık takın öyle olmaz ya.
Geçen biz 3 tane veterinerin sırtına bindik de
Bunları tutamayız abi ya.
Ne yapacağız?
O karşıya geçti.
pazı gibi vallahi.
Abi başlık takacağız, çekeceğiz abi.
Ya girin.
Tamam başlığı takalım. Takabilirsek takalım.
Hadi.
Ya bunu kovalasak çıkmazlar mı lan anasının?
Ya. Nasıl maç öyle olur.
Anasının yanına çıkar ya.
Evet.
Kolayca olur Duralaga ya.
He?
Ya bunlar Sera'nın yanına girerler ya.
Anasının yanına çıkmaz mı bunlar? Çıksa? He? Çıkmaz mı?
Camlara tikilsek olur.
Aralara girerler.
Yok hayır, camlara tikilmemiz lazım abi.
Dikiliriz ama öyle de hiç zannetmem. Kaçırsınız siz bunu.
Hadi.
Vay bum derken.
Ya.
<laughs> Abi.
Koy suyu derken.
Ha. Gel. Başlığı geçsene biraz sen.
Dur dur.
Başlık orada mı duracak?
Dur dur. Dur yavaş yavaş.
Ha.
Dur dur dur. Orayı sıkıştır.
Gel.
Dur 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 evet. Yavaş.
İbrahim gel.
Çekin.
Ben diyorum ya hay huy derken.
Ya ha tut bu bizimki.
Bu çiçek mi bu?
Evet. Hadi.
Geç başlığı.
Hadi başla getir. Getir. Ya kulağından tutulacak bir şey ya Duralagan tut ha.
Ya şunu da go varam ya.
Sen bu oğlak ya.
He?
Go varam artık şunu.
Vay namussuz vay. Vay lan İbrahim kaç.
Dur Aga geliyor, geliyor.
Kendine geldi vallahi.
Ya İbrahim elinizdeki şeyi kaçırdınız ya.
Hadi dışarı.
Gel.
Vay Ali başlı da çıkmış.
Mustafa Bey gel.
Bak başka.
Ya hadi şuna dışarı.
Gel. Yok yok öyle olmaz gel gel gel. Öyle olmaz abi öyle olmaz. Dışarıda buzağı taklamayın. Gelin. Gel sabla şuraya.
Aa. Ya öyle oraya iyiydi ağaçtan oraya.
Ya ağaçlar olmaz da bu köşe var işte. Sıkıştır. Gel.
Heh.
Abi.
Hadi İbrahim gel.
Dur.
Ne kendine bu şeye sakatlık yapacağım orada. En temiz yere geleceğim.
Evet ya ağaçları.
Burada burası zaten sakat tehlikeli orası. Kaydır şunun başlığını.
Tamam.
Ha.
Ha. Hadi.
Bırakın.
Hadi bırak. Bırak. Ay. Maşallah maşallah.
Kapıyı açın bari.
Açar açar.
Hadi açıyoruz kapıları açıyoruz.
Hiç bağlanma değil mi? Kuzu kuzu. <laughs> Hadi.
Abi ya oraya geçeyim sen.
<laughs> Haydi.
Kamyona salacağız mı?
Sol varam. Öbür gün başına bindiririz.
Öbür kapıyı açsam onu bırak.
Hadi. Hadi sen.
Dur geliyor kapı.
Hayır ya bilmem şimdi.
Haydi.
Ve onun ipini uzatamıyorsun Halil İbrahim.
<laughs> Çıktı mı gene?
Orada daha iyi vallahi abi.
İpini uzatan mı?
Yok yok.
Yo yo diyorsunuz ama.
Şey olursa ipini uzadan bak.
Yönler başlı ince ya. Başka olsa.
Çek çek çek.
O sen öbür yana gidiver baba.
Çek. Bas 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 Ali. Ali bas. Ali bas, iyi bas Ali.
Ali bak.
İşte ayağın burnunun ucundan bas sen de uğraşıyorsun
Hayır ucundan ucundan
Hadi.
ya.
ya.
Hadi bırak.
Halil İbrahim hadi bismillah.
Çek yarım.
Hadi.
Maşallah.
Haydi. Dayan bırak hadi Ali bırak.
Koymadı kendini be.
Hadi dayan.
Yürü.
Şuradan.
Ha oradan tut.
Ha.
Ya şuradan tutsana.
Hadi.
E çek.
Ya hayvan hadi be. Heh, dur kalsın bir.
Bırak sen de al şimdi.
Kalsın bir ayağı.
Kendisi bilecek, sen de kucakla.
Evet.
Ben onu anlamıyorum ya.
Ya ayağa kalksa günde zaten.
Hayvanın.
Bindiklerine öyle diyebilirsiniz diyorum.
Ya abi öyle de sen.
Evet sen buzayı indirme Emre.
Yok onu bağlayamam.
Evet.
Alttan kaçarsa?
Alttan kaçanı kaçırmayacağım.
Bu hangisi ya?
Öyle kaçan maçan yok.
Hey.
Abla hangisi bu mu devam mı?
Tamam Dural abi.
Kaçırma.
Ya dur.
Tamam. Bugün
Öyle medyacılık olmaz. Ta babana da bir sürü
Dural Aga şu ortadan gir.
Bak.
Dural Aga gel.
Kötü adam şunu al eline ha. <laughs> Ha.
Dural Aga gel gir.
Kötü adam.
arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bağlayalım istersen bunu Halil İbrahim. Bu yine bağlayalım.
Geliyor bağlayayım.
Ha öyle yap.
Bağlayayım dersen bağlayayım abi.
He?
Bağlayayım dersen bağlayayım.
Ha bağlayalım bağlayalım.
Hadi gel. Hadi hadi.
Yani makine nerede bizim?
Bu inen mi bu?
Ha.
He?
Ha ha.
Bu kötü inen mi?
Ha.
Tamam bağlayalım da yani süser mi diyor önünde.
Bunun buzağısı Dural Aga.
Tamam hadi susmaz hadi hadi. Hadi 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 gelsin.
Korkma lan korkma. Çek.
Hadi. Haydi.
Hadi. Tamam falan şeker kalmadı. Şey ipi taktım.
Baba geri düşecek baba.
Geri kaçırma. Sen kucakla.
Asla gelsin. Tamam tamam.
Hah, şimdi kucakla sen fazla.
Sen geçit de bağlıydın ama.
He?
Geçit de bağlıydın gibi geldi.
Üzerinden atla böyle.
Karıştırma. Tamam bu şekilde oldu işte.
Üzerinden atla Dural Aga yani iyice konuştum.
Tamam yani bu inek bunu susmaz diye. Buzağısız, ha buzağısız susmaz.
Bunun buzağısı Dural Aga.
Ha. İşlem tamam.
Evet arkadaşlar. Son ineğimizi buzağımızı da bindirdik.
Evet arkadaşlar. Kapat.
Hayırlısından kafamızı kafa diyoruz.
Haydi.
Dural Aga geçen bir araba götürdü. Bugün ikinci araba ineğimiz, tanamız, buzağımız, düvemiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Geçen 5 düve mi götürdü baba? Gebe düve.
5 düve, bir de 2 tane tana. Biri kurban oluyor, bir tana.
He.
5-7 tane.
İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur.
Paradan hayır
Hayırlı olsun.
Hadi.
görün abi.
Siz de maldan hayır görün abi.
Hayırlı olsun.
Alana satana
Siz de paradan güle güle hayır görün.
Amin. Amin inşallah.
hayırlı olsun.
Hadi.
İyi oldu, hayırlısından bindirdik.
Hani şey şok.
Şok arabada.
Ali. Ali Şok sende mi?
Çok bende değil abi.
<coughs> He arabada.
Su vardı, gelin ellerinizi yıkarsanız.
Arabaya mı koydum? Tamam.
Halil İbrahim su var orada.
Dural abi
Ha.
Kurban kimin?
videoyu çektim. Akşam izleriz.
Tamam.
Biraz kızdın ama videoyu çekme diye.
Ya kızmadım da sen ayıcık pasif kaldın da ondan.
Kendisi. Bunları mı diyorsun? Ya adam kameraman canım.
Ya abi hem videoyu çekip hem şimdi.
Bak baban hep
Danayı bindirirken video yok şimdi. Akşam göreceğim.
seni savunuyor.
Tabii.
Ya bir
Adam hayvan bindirmeyeyim geldi.
Haklı ama.
Ali şoför.
bak. Ha.
Halil İbrahim cambaz. Sen cambazsın.
Ha. Ha.
Herkes işini yapıyor.
Ha. Bak.
Yani ne güzel.
Sadullah da oğlunu savunuyor. Görüyor musun ya?
Ben
Doğruyu savunuruz biz.
Ben şimdi kamyondan şöyle geleyim. Az sen bir çek mi?
tamam.
Hadi.
Dural abi hayırlı uğurlu olsun mallar.
Sağ ol, sağ ol. Size de hayırlı uğurlu olsun. Paradan güle güle hayır görün.
İnşallah tüyü kadar hayırlı olsun. Neydi tüyü kadar hayrını gör bir de.
Amin, amin. Sizde o paralar var ya, güle güle harcama.
Amin inşallah.
Şimdi sen bu medyadan biraz da bize hisse verir misin?
Veririz. Ne kadar anlaşam?
200.
Yüzde
Yok 100'ünden falan bize 200 lira versen yeter.
200 lira olur.
Bedavaya reklamı öyle hiç destek çıkan demedi şimdiye kadar.
Senden Erse. Enver.
Heh.
Tamam ben sana 200 lira, sen de çobanlık olarak bana 500 lira versen yeter de.
5 gündür bakıyoruz Ali.
Evet.
Dural aga, iki balya atıyordum ben bunlara.
Ha. Hı.
Hayvan benimdi.
Hı.
Hayvan sana geçti. Emanet oldu. 4 balya atmaya başladım.
Vay anasını.
Yiyemez yani. Aynı olur.
20 milyon ben emanet oldu şimdi. Emanete bakmak daha şey yani. Yani daha çok şey arttı.
Yani sen varsın, senden üstte de Allah'ın emanet onlar bana.
Sıkıntı.
Evet.
Ya ya alakam ağzından bal akıyor be. Değil mi? Bak anladın sen halde ya.
Eyvallah. Yolcu yoluna gerek. Biz var ya basıp gideceğiz, siz işinize bakın.
Hadi hayırlı yolculuk.
Evet arkadaşlar, hayırlısından hayvanlarımızı bindirdik kamyona. Bu da bizim bir tane buzağımız kaldı. Bu da 5 aylık. Bunu damızlık yapalım diyoruz. Nasip kısmet olursa. Dural Aga'ya 3 tane inek verdik. 2 tane buzağı bugün. Bir de tanamız var, kurbanlık oluyor. Bundan önceki haftada bir tane kurbanlık, 7 tane de 6 tane düve kurbanlıkla beraber 7. Bir de kurbanlık bindirdik 8. 3 tane inek, 2 tane buzağı. 785'e verdik. Bir tane buzağımız kaldı. Bu 5 aylık buzağı. Buna bakalım diyoruz. Damızlık yapalım diyoruz inşallah.
İlk bindirdiğimiz dana da 120 bine gitti.
O tana ilk bindirdiğimiz tana 120'ye gitti. Öbür inekler verdik işte toplam onlar 785'e verdik. Alana satana hayırlı olsun. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Kolay gelsin. Bütün emekçi arkadaşlar.